İnanamıyorum Ebru'nun yaptıklarına ya. İlk önce kendi başını yaktı, sonra Uras'ınkini.
Ya Uras'tan hala haber yok mu?
Kaybolmadan önce mail atmış bana. Daha dün gördüm.
Ne demiş? Niye kaçırmış Yekta Bey'i?
Babamın yaşadığını iddia ediyor. Ya güya Yekta Bey yapmış her şeyi. İlk önce öldü göstermiş, sonra saklamış falan filan işte.
Ya Ebru'nun o zaman bizim hastaneyi de suçluyor o zaman.
Ya saçmalıyor işte. Ebru artık nasıl yıkadıysa beynini.
Ya Ebru'nun dengesizleştiğini hiç fark etmedin mi? Sonuçta aynı evde yaşıyordunuz.
Böyle ufak tefek çıkışları oluyordu da ben karakteri öyle zannettim. Meğer manyağın tekiymiş baksana. Zarar vermediği insan kalmadı. En sonunda gitti kendi başını yedi. Ama ben en çok Yekta Bey'e üzülüyorum biliyor musun? Zavallı yardım etmeye çalışırken hayatı alt üst oldu.
Korkarım birazcık da ben onun hayatını alt üst edeceğim.
O ne demek Mert?
Yekta Bey etik olmayan bir şey yaptı.
Ben hayatta inanmam buna.
Ebru'yu ameliyata aldı ya, niyeti başkaymış. Üst üste anestezi vermeye kalktı uyanmasın diye.
Sakın bana şikayet edeceğim deme. Adama bir darbede ben vuracağım diyorsun yani. Ya baksana hayatı mahvoldu. Ya çocuğuna yeni kavuştu adam.
Ne yapayım Ada? Hastalıkları diye bir şey var. Ne olursa olsun sessiz kalamam.